Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok özel bir kahramanın hikayesini anlatacağım. Cesaretin ve fedakarlığın adı Ayşe Hanım. Hazırsanız onun inanılmaz hikayesine kulak verelim. Ayşe Hanım veya bildiğiniz adıyla Ayşe Çavuş, şehit düşmüş bir binbaşının eşi. İzmir işgal edilince ben de varım demiş ve direnişe katılmaya karar vermiş. Düşünsenize, o kadar zor bir dönemde ne kadar büyük bir cesaret. Liderlik yetenekleriyle etrafındakileri toplamış, bir atlı süvari müfrezesi kurmuş ve Aydın Dağları'nda düşmana karşı savaşmış. Ayşe Hanım'ın mücadelesi sıradan bir savaş değildi arkadaşlar. O, Türk kadınının gücünü, azmini, kararlılığını tüm dünyaya gösterdi. Çetecilerle omuz omuza çarpıştı. Sonra müfrezesiyle birlikte düzenli orduya katıldı. Resmen bir asker oldu. Ayşe Hanım'ın bu inanılmaz azmi ve cesareti tarih kitaplarında yerini aldı. Onun hikayesi unutulmaz bir kahramanlık destanı ve bugün hala bizlere ilham veriyor. İzmirli Ayşe Hanım gerçek bir kahraman, cesaretin ve fedakarlığın yaşayan bir örneği. Onun hikayesi asla unutulmayacak.
Ayşe Hanım, İzmir'in yiğit bir kızıydı. Cesareti ve kararlılığı ile tanınırdı. Güçlü ve cesur bir kadındı. Onun cesareti sadece İzmir'de değil, tüm Türkiye'de yankı bulmuştu. Herkes onu saygı ve hayranlıkla Ayşe Çavuş diye bilirdi. O halkının gözünde bir kahramandı. Düşmanlar onun güzel İzmir'ine girdiğinde Ayşe Hanım eğilmeyi reddetti. Onun direnişi halkına ilham verdi. Evi, insanları özgürlüğü için savaşacaktı. Onun mücadelesi İzmir'in özgürlüğü için bir sembol haline geldi. Düşman İzmir'i ele geçirmişti ama onun ruhunu asla kıramayacaktı. Ayşe Çavuş yemin etti. Hayatını, vatanını kurtarmaya adayacaktı. Onun kararlılığı halkına umut verdi. En karanlık saatte bir umut ışığı olacaktı. Ayşe Hanım, İzmir'in ve Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinde bir sembol olarak hatırlanacaktı. Ayşe Hanım'ın hayatına acı bir olay damga vurdu. Cesur bir binbaşı olan kocası, vatanını savunurken şehit düştü. Kocasının ölümü, Ayşe Hanım'ın kararlılığını daha da güçlendirdi. Mücadeleye devam ederek onun fedakarlığını onurlandıracaktı. Ayşe Çavuş ne yapması gerektiğini biliyordu. Malını mülkünü satarak kaynak ve destek topladı. Amacı güçlü bir süvari birliği kurmaktı. Her yeni katılımla hayali şekilleniyordu. Ayşe Çavuş'un cesareti sadece kendi birliğine değil tüm bölgeye ilham verdi. Onun liderliğinde kadın ve erkekler omuz omuza savaştı.
Aydın bölgesinde kulaktan kulağa yayıldı. Herkes onun hikayesini konuşuyordu. Köylerde, kasabalarda, her yerde. Onun sarsılmaz azminden ilham alan erkekler bayrağı altında toplandılar. Çiftçiler, demirciler, öğretmenler, her meslekten insan onun liderliğinde birleşti. Hepsi ortak bir amaç için bir araya gelmişti. Vatanlarını savunmak ve özgürlüklerini korumak için. Ayşe Çavuş askerlerini durmadan eğitti. Becerikli atlılar, nişancılar ve stratejistler oldular. Her biri onun rehberliğinde yeteneklerini geliştirdi. Ayşe Çavuş komutasındaki birlik düşmana karşı cesur baskınlar düzenledi. İkmal hatlarını kestiler, devriyeleri pusuya düşürdüler. Her operasyon düşmana büyük zarar verdi. Cesaretleri işgalcilerin yüreğine korku saldı. Düşman askerleri Ayşe Çavuş'un adını duyduklarında bile titrer oldular. Ayşe Çavuş ve korkusuz süvarilerinin efsanesi her zaferle birlikte büyüdü. Onların hikayesi gelecek nesillere ilham kaynağı oldu. Ayşe Çavuş'un cesareti ve liderliği fark edilmedi değil. Onun kararlılığı ve azmi, savaşın en zor anlarında bile bir umut ışığı oldu. Direniş ateşinde yoğrulan birliği, düzenli ordunun saygısını kazandı. Onun önderliğinde askerler sadece savaşmayı değil, aynı zamanda birbirlerine güvenmeyi de öğrendiler. Milli mücadelenin hayati bir parçası haline geldiler. Her bir asker Ayşe Çavuş'un rehberliğinde vatanı için canını ortaya koymaya hazırdı. Ayşe Çavuş'un hikayesi Türk insanının boyun eğmez ruhunun bir kanıtıdır. Onun cesareti sadece savaş meydanında değil, aynı zamanda günlük yaşamda da ilham kaynağı oldu. Cesaretin, direncin ve vatan sevgisinin hikayesidir. Bu hikaye her birimizin içinde yatan gücü ve kararlılığı ortaya çıkarır. Onun mirası, bize aşılmaz gibi görünen engeller karşısında bile umudun ve kararlılığın özgürlüğe giden yolu açabileceğini hatırlatarak ilham vermeye devam ediyor. Ayşe Çavuş'un anısı, gelecek nesillere cesaret ve azim aşılamaya devam edecek.